Değerli kardeşlerimiz, sorularlaislamiyet.com sitemize gelen bir soru şöyle. Peygamberimiz halifeliğin kaç yıl süreceğini haber vermiş midir? Evet, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisinden sonra hilafetin, gerçek halifeliğin 30 yıl süreceğini şu hadis-i şerifleriyle haber vermişler. Hadis-i şerif Müsned'de, Ahmed İbni Hanbel'in Müsned'inde geçmektedir. İnnel hilafete ba'di selâsûne sene sümme tekûnu mülken aduda. Benden sonra hilafet, halifelik 30 yıldır. Sonra saltanat şekline geçecektir. Yani babadan oğula halifeliğin veya saltanatın geçmesi şeklinde. Gerçekten Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra 4 halifenin halifelik dönemi ay ay, yıl yıl toplanıldığında tam 29 sene 6 ay sürüyor. 30 yıl değil. Ancak Hz. Hasan Efendimizin 6 aylık halifeliği de dikkate alındığında onunla beraber tam 30 yıl hilafetin sürdüğü anlaşılıyor. Bilindiği üzere Hz. Ali Efendimizin ahirete irtihalinden sonra Ashab-ı Kiram Hz. Hasan Efendimiz'e biat etmiş ve onu halife seçmiştir. Hz. Ali Efendimiz 6 ay halifelik yaptıktan sonra kendi rızasıyla ve gönlüyle Müslümanlar arasındaki ihtilafı önlemek ve tefrikayı engellemek için Hz. Muaviye'ye halifeliği devretmiştir. İşte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın benden sonra hilafet 30 yıldır demesi Hz. Hasan Efendimizin 6 aylık halifeliğiyle tam gerçekleşiyor. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'ın elçisi olduğunun, kendisinden sonra olacak bu önemli olayı Allah'ın izniyle bildiğinin ve ümmetine de bunu bildirdiğinin açık bir delilidir. Sadakte ya Resulallah, senin dediğin gibi, senin söylediğin gibi senden sonra hilafet torunun Hazreti Hasan'ın 6 aylık hilafetiyle beraber 30 yıl sürmüştür. Sen doğru söyledin, biz de seni tasdik ediyoruz. Zaten olaylar da seni tasdik etmiş.